Anne sütü. Muhtemelen bildiğimizi sandığımız en temel şeylerden biri. Peki ya size bu basit besinin içinde inanılmaz sırlar barındıran akıllı bir dil olduğunu söylesem? Hadi gelin bu gizli dilin şifrelerini bugün birlikte çözelim. Aslında bütün hikaye tam da bu soruda başlıyor. Çünkü birazdan göreceksiniz ki süt sadece mideyi dolduran bir sıvıdan çok daha fazlası. Çok daha fazlası. Yani yüzyıllar boyunca hikaye hep aynıydı, değil mi? Anne sütü dediğimiz şey bebekler için bir nevi kalori istasyonuydu. İçinde yağ var, protein var, şeker var, bebek içer büyür. Bu kadar basitti. Pasif, standart bir yakıt gibi. Ama meğer biz hikayenin sadece giriş cümlesini okuyormuşuz. Bilim bu basit görünen yüzeyin altına indiğinde akıl almaz derecede karmaşık ve zeki bir sistemle karşılaştı. Ve bu devrimin arkasındaki isimlerden biri de evrimsel antropolog Katie Hinde. İşte Hinde'nin çalışmaları sayesinde anladık ki süt bir yemek listesi değil, bir mesaj. Anneden bebeğe akan, yaşayan, dinamik bir bilgi paketi. Peki bu inanılmaz bilgi paketinin içinde neler var? Gelin ilk bölüme bakalım ve sütün her bebek için nasıl özel olarak yazılmış bir tarif olduğunu keşfedelim. İşte bu soru bilim dünyasında adeta küçük bir şok etkisi yarattı. Anneler bebeklerinin cinsiyetine göre farklı sütler mi üretiyor? Yani bu mümkün mü? Cevap kulağa ne kadar inanılmaz gelse de kesinlikle evet. Şu tabloya bir bakın. Bu Hinde'nin rhesus maymunları üzerindeki çalışmasından. Gördüğünüz gibi erkek yavruların sütü adeta bir enerji bombası gibi. Daha yağlı, daha zengin. Dişi yavruların sütü ise tam tersi, daha hacimli ve adeta bir kalsiyum deposu. Ve emin olabilirsiniz, bu kesinlikle bir tesadüf falan değil. Peki neden böyle bir fark var? İşte burada evrimin o inanılmaz zekası devreye giriyor. Erkek yavruların gelecekte fiziksel olarak güçlü ve rekabetçi olması gerekiyor. Bu yüzden onlara kas yapımı için yüksek kalorili bir başlangıç veriliyor. Dişi yavruların ise iskeletlerinin daha erken olgunlaşması önemli. Bu yüzden onlara kemik gelişimi için kalsiyum takviyesi yapılıyor. Süt adeta her cinsiyetin gelecekteki ihtiyacını öngörüp onlara özel bir yol haritası çiziyor. Muhteşem değil mi? Ve sakın bunu sadece maymunlara özgü bir durum olduğunu düşünmeyin. Şimdi sıkı durun, tam bir buçuk milyon ineği kapsayan devasa bir araştırmadan bahsediyoruz. Sonuç ne mi? Dişi buzağı taşıyan inekler, erkek buzağı taşıyanlara göre yüzde bir nokta altı daha fazla süt veriyor. Yani doğa bu cinsiyete özel tarifi her yerde sürekli uyguluyor. Ama durun, sütün sırları burada bitmiyor. Şimdi işin daha da ilginçleştiği bir yere geliyoruz. Sütün nasıl bir hava durumu raporu gibi çalıştığını göreceğiz. Ama bu gökyüzüyle ilgili değil, dış dünyanın stresiyle ilgili bir rapor. Bilim insanları bu sürece laktasyonel programlama diyor. Biliyorum kulağa biraz teknik gelebilir ama anlamı gerçekten inanılmaz. Yani bu şu demek, süt bebeği sadece o an için doyurmuyor, aynı zamanda onu geleceğe hazırlıyor. Bir yazılımcı gibi bebeğin metabolizmasını ve hatta karakterini kodluyor resmen. Peki bu programlama nasıl çalışıyor?
İşte bu programlamanın kilit oyuncusu kortizol, yani bildiğimiz stres hormonu. Bakın etki ne kadar net. Annenin sütündeki kortizol seviyesi düşükse bebek daha cesur, daha meraklı, dünyayı keşfetmeye hevesli oluyor. Ama eğer kortizol yüksekse bebek daha temkinli, daha gergin, yani tam bir hayatta kalma modunda oluyor. Şimdi ilk bakışta bu kötü bir şey gibi gelebilir değil mi? Ama değil, bu bir hata değil, tam tersine bir hediye. Annenin vücudu bebeğine adeta fısıldıyor. Bak, dışarısı biraz tekinsiz, enerjini boşa harcama, tetikte ol, hızlı büyü ve güvende kal. Yani süt, bebeğe annenin yaşadığı dünyaya uyum sağlaması için adeta bir hayatta kalma kiti sunuyor. Şimdiye kadar anlattıklarım bile yeterince etkileyici, farkındayım. Ama şimdi sütün belki de en akıl almaz, en bilim kurgu filmlerini aratmayan özelliğine geliyoruz. Annenin ve bebeğin gerçek zamanlı olarak konuştukları o ana. Bu mucizenin bilimsel adı retrograd akış. Basitçe şöyle oluyor. Bebek emerken salyasından bir miktar annenin vücuduna geri gidiyor. İşte o an var ya, o küçücük damla adeta bir sağlık raporu gibi. Bebek annesine içeride neler olup bittiğini haber veriyor. Ve böylece aralarında biyokimyasal bir diyalog başlıyor. Ve bu diyalog inanılmaz bir hızla eyleme dönüşüyor. Bakın nasıl işliyor. Diyelim ki bebeğin salyası ben bir virüsle savaşıyorum mesajını taşıyor. Annenin bağışıklık sistemi bu mesajı anında okuyor. Ve hemen o virüse özel askerleri, yani antikorları üretmeye başlıyor. Ve tahmin edin ne oluyor? Bir sonraki beslenmede süt adeta kişiye özel üretilmiş bir ilaca dönüşerek bebeğe ulaşıyor. Bu doğanın en hızlı ve en hassas eczanesi, başka bir şey değil. Bu sistemin ne kadar güçlü olduğunu anlamak için şu rakama bakın. Normalde sütün içindeki bağışıklık hücrelerinin oranı yüzde ikiden azdır. Ama bebekte bir enfeksiyon başladığı anda bu oran, sıkı durun, yüzde doksan beşe kadar fırlayabiliyor. Evet, yüzde doksan beş. Süt bir anda sıvı bir bağışıklık ordusuna dönüşüyor. Anında, hedefe yönelik ve inanılmaz derecede etkili. Peki tamam, doğa inanılmaz. Ama tüm bu bilgiler bizimle işimize yarayacak. İşte şimdi bu kadim bilgeliğin modern tıbbın geleceğini nasıl şekillendirdiğine bakıyoruz. İşte geleceğin anahtar kelimesi tam da bu. Hassas süt. Yani doğanın binlerce yıldır yaptığı şeyi laboratuvarda taklit edebilmek. Özellikle de hayata en zor başlangıcını yapan, en savunmasız bebekler için kişiye özel, hedefe yönelik beslenme çözümleri üretmek. Bu özellikle de yoğun bakımdaki prematüre bebekler için tam bir devrim demek. Düşünsenize bir, artık herkese aynı mama yerine erkek bebekler için kas gelişimini destekleyen, kız bebekler için kemik gelişimini hızlandıran, hatta bebeğin mizacını desteklemek için hormon seviyeleri ayarlanmış formüller. Bilim, sütün bu gizli dilini çözerek en savunmasız hayatlara dokunmaya hazırlanıyor. Ve tüm bunların ötesinde insan sütünün başlı başına bir evren olduğunu da unutmayalım. Sadece şu grafiğe bir bakın.
En yakın akrabalarımızdan Rhesus maymununun sütünde yaklaşık beş yüz çeşit protein varken insan sütünde bu sayı bin altı yüzden fazla. Bu akıl almaz karmaşıklığın tek bir amacı var, türümüzün en değerli varlığı olan o karmaşık beyni inşa etmek. Yani en başta sorduğumuz o basit soruya geri dönersek, sütü pasif, sıradan bir yiyecek sanıyorduk. Ama anladık ki o aslında aktif, zeki ve yaşayan bir dil. Sadece kalori değil, içinde talimatlar var, koruma kalkanları var ve sevgiyle kodlanmış bir mesaj var. Ve bu inanılmaz keşif, insanın aklına şu soruyu getiriyor ister istemez. Vücudumuzun ve doğanın derinliklerinde dinlemeyi henüz akıl edemediğimiz daha nice böyle kadim ve zeki dil gizli olabilir ki?